Acaba hangi kıyafetimi giysem bugün? Pembeyi mi giysem yoksa şu elbisemi mi giysem bilemedim ki.
Berca abla, Berca abla, Berca abla ya ben çok sıkıldım Berca abla. Top oynamaya çıkalım mı lütfen? Valla çok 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 sıkıldım.
Kız bebek Sonic bu saatte top oynamak mı? Baksana hava kapkaranlık oluyor. Gel bak jacuzzi'de falan yüzelim, ne bileyim. Top olmaz ki bu saatte, çok karanlık oluyor.
Ya Berca abla valla çok sıkıldım ya. Jacuzzi falan istemiyorum ben. Top oynamak istiyorum valla valla.
Tamam o zaman hadi gel gidelim top oynayalım. Hadi gel gidelim bakalım. Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz. Siz mi gelmiştiniz? Nasılsınız bakalım? Keyifleriniz nasıl arkadaşlar? Tam on bir bin iki yüz abone olmuşuz. Arkadaşlar aboneleriniz için çok çok teşekkür ederim. Ve destekleriniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hadi gel kız bebek Sonic geçelim.
Evet arkadaşlar lütfen like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ana Berca abla şuradaki eve bak.
Aa, kız bebek Sonic eve bak. Oo, Allah Allah, burada böyle bir ev mi vardı?
Yo valla yoktu Berca abla. Yeni yapılmış herhalde baksana. Kapkaranlık bir ev. Ay ben birazcık korktum ya.
Evet kız bebek Sonic çok korkunç duruyor, baksana. Oy. Oy, o ne? Kız bebek Sonic gördün mü?
Ne? Ne diyorsun Berca abla? Ne gördün mü? Allah Allah sen de beni mi korkutmaya çalışıyorsun? Allah'ım ya.
Hayır kız bebek Sonic, bir baktım içeride bir tane adam var. Bak ay eyvah. Ha, baksana kız bebek Sonic yine yok oldu. Ay ben bu evden çok korktum. Ben top oynamam bu havada, vallahi çok korkunç.
Ya Berca abla saçmalama, top oynayacağız her tarafı. Baksana etraf zaten aydınlık gibi, gün batıyor bak. Bak güneş batıyor, güneş bak şu tarafta hala gökyüzü pembiş pembiş. Hadi ya gel lütfen birazcık oynayalım gideriz ya, bir şey olmaz ya bu evden.
Of ya çok korkunç. Neyse tamam hadi bakalım.
İlk, ilk sen at Berca abla valla. İlk sen at, sonra ikinci olarak ben atayım, tamam mı?
Tamam kız bebek Sonic ilk olarak ben atıyorum. Hadi bakalım şöyle. Hop gitti mi? Ya of ya girmedi ya.
Ha, çok olmadı ki, olmadı ki. Hoppala. İşte böyle başka tatayım. Gördün mü? Berca abla bak bak, gördün mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar başka tatlım. Valla birinci kim? Bibi. Bibi ben kazandım, ben kazandım.
Ya kız bebek Sonic ne diyorsun? Gel gel. Bırak şimdi o evi.
Berca abla ya bu ev çok korkunç değil ki. Valla bak ben gireyim içine, ne olacak ki? Hadi ben de atıyorum bakalım şimdi. Bunu alan kazanır, tamam mı?
Tamam hadi gel, gel de at bakalım. Ya hadi kız bebek Sonic at da topu. Hadi bakalım sıra sende. İkinciye de at. Şimdi hadi at bakalım.
Tamam atıyorum Berca abla. Hadi hop. Başka dostum başka. Ya of ya olmadı Berca abla. Hep senin yüzünden. Valla benim dikkatimi bozdun ha. Bir daha atayım ne olursun, tamam mı? Bir daha atayım giyecek, tamam mı?
<laughs> Tamam hadi bakalım arkadaşlar, siz de o sırada videoya like atmayı ve lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok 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 seviyorum. Tam on bir bin iki yüz abone olmuşuz.
Berca abla! Berca abla! Berca abla topum gitti. Topum gitti Berca abla.
Ne topu gitmesi kız bebek Sonic? Topun burada ya işte, baksana.
Hayır Berca abla. İkinci topum gitti ikinci. Valla ikinci topum uçtu ya. O patlak top, patlak o.
Nasıl patlak mı bakayım? Aa gerçekten patlak bu top, uçmuyor. Eyvah kız bebek Sonic ne yapacağız?
Berca abla bilmiyorum. Bu korkunç dediği kuleye kaçtı. Şimdi ne yapacağız ya?
Eyvah ben gitmem Berca abla, sen git bence. Akşam oluyor zaten, ben şimdi küçüğüm ya. Büyükler önden gidermiş zaten.
Kız bebek Sonic saçmalama, topu oraya sen kaçırdın. Sen...
Kim attı bu topu buraya?
Ha? Kız bebek Sonic duydun mu o ses de ne?
Berca abla. Berca abla ne diyorsun Berca abla? Aa kafayı yedi bu iyice. Atlayıp topu almaya gideceğim.
Ya kız bebek Sonic duymadın mı? Ki, kim attı bu topu buraya gibi bir şey. Birisi bir şey dedi, duymadın mı? Sanki bir hayalet gibi.
Ya Berca abla ben çocuğum, sen hayalet şaşımeşi diyorsun. Valla anlamıyorum ben seni ya. Of ya tamam iyi ben gideyim oraya topu alayım. Hakkını helal et Berca abla, inşallah bana bir şey olmaz.
Kız bebek Sonic saçmalama. Ay direkt girdi arkadaşlar. Oo, şuraya bakın kapkaranlık, ben girmem ki buraya. Eyvah. Neyse gireyim bari, kız bebek Sonic'i tek bırakmayayım.
Merhaba e, e, ben geldim abi. E, şey diyecektim.
Eyvah arkadaşlar kız bebek Sonic kimle konuşuyor?
Siz de kimsiniz?
Ha, Herobrine.
Benim evime zile basmadan ne cüretle girersiniz?
Kusura bakma Herobrine ya. Şey.
Ya abi, Berca abla ben hiç açıklayamıyorum. E, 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 abi bizim
Bu pembe kirpi ne demek istiyor?
e, e, pembe gibi. Bak oğlum senin var ya kafana vuruyorum ha. Adam ol tamam mı?
Kız bebek Sonic ne diyorsun? Sus sus, dövecek şimdi biz de, baksana korkunç.
Düzgün konuş pembe kirpi.
Çok korkunç burası. Kız bebek Sonic sus, baksana dediği bile anlaşılmıyor. Çok korkunç bir şey bu. Bildiğin hayalet hayalet.
Ya Berca abla bak oğlum.
Ne istiyorsunuz? Çabuk söyleyin.
Ee, şey abi benim topum kaçtı da çatıya. Ben onu alabilir miyim acaba?
Ya kız bebek Sonic düzgün konuşsana. Şimdi dövecek.
Hayır.
Of ya.
O topu alamazsınız. O topu alabilmek için bütün mirasınızı vermeniz gerekiyor.
Abi valla şey servetimi vermem mi gerekiyor bütün? Nasıl yani? Bütün paramı mı istiyorsun sen şimdi benim?
Evet, tüm paranı istiyorum.
Ya kız bebek Sonic al işte bak, bütün paranı istiyor. Ne yapacağız ki arkadaşlar? Ne yapacağız, yorumlarda yazar mısınız?
Ya paranı ver ya da buradan git.
Of kız bebek Sonic gel tamam çık bir düşünürüz ya. Eyvah. Kız bebek Sonic gel gel.
Ya oğlum ya ben var ya bunu var ya döveyim ama Berca abla valla çok sinirim bozuldu. Nasıl bütün servetimi ister ya? Zaten of ya of ya zaten yeni piyango çıkmıştı. Yeni zengin olmuştum ben. Ne yapacağım şimdi ya? Of neyse tamam o zaman Berca abla ben bütün servetimi vereyim sorun değil. Of ya.
Ya kız bebek Sonic o benim en sevdiğim topumdu. İmzalıydı. Enes'in imzası vardı o topta.
Tamam Berca abla ben o zaman o topu bütün servetimi vermeye gideceğim ama unuttum paralarımı almayı unuttum. Eve bir gidip paralarımı alayım ilk önce.
Tamam kız bebek Sonic git paralarını al o zaman. Of ya arkadaşlar kız bebek Sonic yine her şeyi mahvetti. Gitti topu Herobrine'ın eviymiş orası. Herobrine'ın evinin çatısına attı yanlışlıkla. Bakalım şimdi bütün servetini verecek benim için. Çünkü o top benim için çok önemli. Eğer Enes Arslan'ın videolarını izliyorsanız arkadaşlar o topta Enes'in imzası vardı arkadaşlar. O yüzden benim için çok çok önemli bir top.
Oh geldim Berca abla. Geldim işte aldım bütün servetimi valla bütün servetim burada bak gösteriyorum sana da. Bütün her şeyimi aldım. Hakkını helal et. Ben Ben artık ne bileyim bir şeyler yapacağım. Çöpçülük yapayım, bir şeyler yapayım. Tamam mı Berca abla? Restoranda çalışayım. Hatta sen benim restoranında çalışayım, çalıştırabilir misin? Senin restoranında çalışsam olur mu Berca abla?
Tamam tamam kız bebek Sonic, tabii ki de olur, öyle deme. O top benim için çok değerli ya. Vallahi çok değerli, kusura bakma.
Dindon dindon abi.
Kim o?
Abi biziz abi. Valla bütün servetimi vereceğim. Topumu istiyorum sadece.
Yukarı gelin.
Eyvah kız bebek Sonic, hadi önden çık bakalım. Ne olacak? Kız bebek Sonic'i önden yollayalım da şöyle arkadaşlar. Kız bebek Sonic önden gitsin.
Demek servetini vermeyi kabul ettin.
Evet amca. Ay, pardon pardon. Herobrine abi. Ay, amca demişim ya. İnşallah bir şey demez Berca abla. Evet evet herobrine abi.
Ne amcası? Ben daha gencim.
Yok yok abi. Abi valla abi vurma abi. Valla şaka yaptım ben. Şimdi gidiyorum. Topumu alıyorum setten, tamam mı? Al bakalım. Bunlar da senin bütün paralarım. Bütün servetlerim bunlar benim.
Tamam.
Eyvah kız bebek Sonic, çabuk topu alalım. Tamam tamam alıyoruz Herobrine. Ha, top burada kız bebek Sonic, alalım. Hatta ben şuradan aşağı atlayacağım, dayanamayacağım şöyle. Hop. Ay uf ya, ayağım acıdı. Hemen kapıyı da kapatalım da.
Kapıyı kapatın.
Tamam tamam kapadık be. Allah Allah, ne kadar da kıymetli ev varmış arkadaşlar. Aldık topu bakalım. Kız bebek Sonic neredesin?
Buradayım Berca abla ya. Uh, rahatladım Berca abla. Al işte bak, topun artık senin de. O topu da git sakla bence o topu. Bütün servetimi verdim ben o top için. Ben şimdi gideceğim. Çöpçülük möpçülük yapacağım artık. Bütün bayam da gitti zaten. Yapacak bir şey yok Berca abla, tamam mı?
Of ya kız bebek Sonic. Tamam o zaman arkadaşlar bu topu, hatta ben topu saklayayım arkadaşlar da kimse almasın topu. Hatta buraya koyayım, zaten buradan kimse alamaz. Arkadaşlar o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim yavaşça. Kız bebek Sonic bir de arkadaşlar yor- yorumlarda yazar mısınız? Kız bebek Sonic'i nerede çalıştırabiliriz? Benim yeni açılan kütüphaneme mi girse acaba? Kütüphanede mi çalışsa?
Of ya, ben burada çöpçülük yapacağım artık. <laughs>
Kız bebek Sonic abartma. Tamam kütüphanede çalışırsın ya da yemek restoranında çalışırsın. Kahve dükkanında çalışırsın hep.
Tamam ya Berca abla. Arkadaşlar o zaman yorumlarda yazar mısınız? Ben kütüphanede mi çalışayım yoksa Berca ablanın kafesinde mi çalışayım? Bence Berca ablanın kafesinde çalışayım ha.
Tamam tamam şımarma. <laughs> Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Sizleri çok çok seviyorum. Lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve de lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ellerinizden öpüyorum. Sizleri çok seviyorum ve yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.